Başkan, değerli gazeteci ve basın mensubu arkadaşlar, 10 Ocak Gazeteciler Günü'nü bir kere daha tebrik ediyorum. Çalışan gazeteciler denilmiş olsa da ben bunu topyekün basının sorunlarının tartışıldığı, çözüm yollarının arandığı bir gün olmasını arzuluyorum. Ve bu noktada bunun içinde düşünce olarak 10 Ocak Gazeteciler Günü diyorum. Çünkü çalışan gazetecilerin olabilmesi için çalıştıracak patronların da olması gerekiyor. Ama sizi de ifade ettiğiniz gibi gerek reklam ücretleri, gerek piyasa şartları, gerekse uydu kiralarının, TÜRKSAT kiralarının çok pahalı olmasıyla birlikte maalesef gazete çalıştıracak işveren de bulamaz hale geleceğiz böyle giderse. Bu durumda çalışan gazeteciler de olmamış olacak. Öyleyse Top Yakın gazetecilerin sorunlarını tartışmak ve bu sorunlara çözüm üretmek gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerek Basın İlan Kurumu'nun vergi ve SGK borçlarının ödenmemesi halinde ilan paralarının kesilmesiyle ilgili sizin de beni aramanızla birlikte o dönem bunu erte etmiştik. Ama sorun hala devam ediyor. Bu acilen çözüm, çözülmeli. Yani Basın İlan Kurumu vergi ve SGK'nın tahsilatçısı değildir. Bu gazetelerin yaşayabilmesi için hak ettikleri parayı öncelikli olarak alması gerekir. TÜRKSAT uydu kiraları hala dolar üzerinden ve çok faiz rakamlar alınıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız milletten dolarını bozdurmasını isterken Sayın Cumhurbaşkanımıza çağrımız Türk sat dolar kirasından vazgeçmeli demek olacaktır sizler aracılığıyla. Piyasadaki ekonomik darboğaz ki bunu pandemiye bağlıyorlar ama pandemiden önce de ekonomik sıkıntı her geçen gün artmaya başlamıştı. Çünkü üretimin olmadığı bir yerde ekonominin rayında işlemediği bir şehirde gelir düzeyi her geçen gün düşüyor. Ordu da bu illerin başında geliyor. Gayri safi milli hasıladan pay noktasında şehrimiz 60. sıraların altında ise demek ki ordu hiç de iyi bir yerde değil. Öyleyse biz ordular olarak şehrimizi ayağa kaldıracağız. Bu da basınımızın bilgilendirilmesiyle mümkün olacaktır. Ama maalesef görüyoruz, duyuyoruz. Sosyal medya hesaplarına 3 ayda 100 bin lira ödeyenler iş basınımıza gelince selam bile vermiyorlar. Reklam ihalesini 2 milyon lira diye ihaleye çıkmayı düşünenler, planlayanlar iş ordu basınına gelince selam bile vermiyorlarsa burada düşünülmesi gerekiyor. Biz her zaman yanınızdayız. Hem gazeteci sıfatımızla yıllarca gazete çıkarmış birisi olarak gazeteci kimliğimizle yanınızdayız. Ama bunun ötesinde siyasetçi kimliğimizle, ordulu kimliğimizle her zaman yanınızdayız. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Demokrat Parti Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal'daki gelirken aradım. Onun da çok selamları var. Gününüzü o da tebrik ediyor. Orada sesiniz olmaya devam edeceğiz. Ben milletvekili olarak 2023 yılına kadar görev yapacağım için bazıları diyor ki ya işte bir partiye geçmeseydin, bir kenarda oturup bekleseydin, ben de diyorum ki o zaman bu milletten aldığımız parayı nasıl helal ettireceğiz? Bu millet bize bizim vekilimiz ol diye yetki verdi. Bu millet bize ordunun, çiftçinin, fındıkçının, aracının, balıkçının hakkını savun. EYT'linin, kahve esnafının, servis şoförünün hakkını savun diye bize yetki verdi. Biz o mecliste bu yetkiyi kullanıp, o vekaleti kullanıp bu millete hizmet etmeyeceksek aldığımız para haram olur. Dolayısıyla biz orada sizin sesiniz olmaya devam edeceğiz. Çalışan gazeteciler başta olmak üzere işverenlerin büyük sıkıntılar içerisinde olduğunu görüyoruz. Kağıt maliyetleri her geçen gün artıyor. Bu da neyi gösteriyor? Demek ki SEKA'yı satmakla bu ülkeye büyük bir zarar vermişiz. İnşallah Demokrat Parti iktidarında kurulan SEKA fabrikası gibi fabrikalar, soya fabrikası gibi fabrikalar, ünye çimento fabrikası, Akkuş Kereste Fabrikası gibi fabrikalar inşallah yeniden hayata geçecektir. Bu ülkede ve bu şehirde üretimi artıracak, istihdamı artıracak projelere ihtiyacımız var. Marmalat reçel satarak, gaz tavuk besleyerek bu ülkeyi ayağa kaldıramayız, bu şehri ayağa kaldıramayız. Şehrin ayağa kalkmasının tek yolu var. Ekonomik zenginleşmeden geçiyor. Bu da fabrikası olan, üretim alanları olan, istihdam alanları yaratan bir ordu olmalıyız. Balıkçılık yapıyoruz. Balık unu yağı fabrikamız yok. Kivi üretiminde Türkiye'de en iyiyiz. Meyve suyu fabrikamız yok. Bunu artırabiliriz. Arıcılıkta Türkiye'nin en iyisiyiz. Elimizdeki bal mele çalıştıramıyoruz. Yani gazetecisiyle, siyasetçisiyle kendimizi sorgulamalıyız. Bu şehre ne yapıyoruz diye. İnşallah biz bu şehre güzel şeyler yapılsın diye her zaman düşüncemizi ifade edeceğiz. Bu şehrin iyiliğinden yanayız. Bugün de sizin aranızda olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Allah çalışan gazetecilerimizi, işveren gazetecilerimizi, televizyoncularımızı, basın mensuplarımızı, internet medyasını inşallah daha güzel günlere ulaştırır diyorum. Ee, bizi dinleyenler de bu konuda tedbir alırlar diyorum. Yani şimdi şöyle diyerek bu iş yürümüyor efendim pandemi var sıkıntı ondan kaynaklı. E pandemiden sonra ne olacak? Yani üretimi artıracak ne yapacaksınız? Faiz yüzde on yedi olmuş. Yüzde on kim iş yapacak para kazanacak da gazeteye reklam verecek? Türksat uydusunun parasını ödeyecek. Onun için dediğinize katılıyorum. Hükümete buradan çağrıda bulunuyorum. Türksat uydu kiraları bir yıl ertelensin. Gazetedeki vergi oranları sıfırlansın basındaki vergi oranları sıfırlansın. Bildiği piyangodan sıfır vergi at yarışından sıfır vergi alıyorsanız çünkü gazeteler kar amacıyla kurulmuş işletmeler değildir. Halkı bilgilendirmek için kurulmuş. Devletin de halkın da gözüdür. Öyleyse vergiler sıfırlanmalıdır. Destek artırılmalıdır. Basın ilan kurumu aracılığıyla verilen destekler artırılmalıdır. Kesintiye gidilmemelidir. Ayrıca kredi desteği verilmeli. Bu destek de en az 6 ay geri ödemesiz düşük faizde bu dönemde basınımızı desteklemeliyiz. Aksi takdirde yarın haberimizi yayınlayacak gazete bile bulamayabiliriz. Bundan da en çok zararı siyasetçiler görür. Dolayısıyla el birliğiyle basınımızı ayağa kaldırmalıyız diyorum. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü tekrar tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz. kita tetap